İndüktif reaktans bobinin alternatif akım devrelerinde akıma karşı gösterdiği dirence denir. Saf direnci önemsiz bobinin doğru akıma karşı gösterdiği direnç önemsizdir. Saf direnç önemsiz özdeş bobin ve özdeş KLM lambaları ile kurulan devrelerde doğru akım kaynaklarının gerilim V alternatif akım kaynağının ise etkin gerilimi V kadardır. Buna göre KLM lambalarının ışık şiddetleri hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi doğru akımda saf direnci önemsiz bobinin direnci olmayacağı için boş kol gibi davranır. Bu nedenle K ışık vermez. L lambası gerilimin tamamını alırken M lambasının geriliminin bir kısmı bobinin üzerinde kalır. Bu nedenle L M'den daha parlak ışık verir. Cevabımız D şıkkıdır. Transformatörler alternatif gerilimi ihtiyacımız olan değere getiren devre elemanlarıdır. Transformatörün çıkış sarılım sayısı giriş sarım sayısından fazla ise transformatör giriş gerilimini yükseltir. Transformatörün giriş sarım sayısı çıkış sarım sayısından fazla ise transformatör giriş gerilimini alçaltır. Sarım sayıları ve giriş gerilimleri şekildeki gibi olan X, Y, Z ideal transformatörlerine özdeş KLM lambaları bağlanmıştır. Lambaların parlaklıkları arasındaki ilişki nasıldır? Transformatörlerin doğru akımla çalışmayacakları için M bir defa ışık vermez. Direkt üstünü çizebiliriz. X transformatörü yükseltici, Y alçaltıcı olduğu için K L'den daha parlak ışık verir. Ve bu yüzden K büyüktür, L büyüktür, M. Cevabımız A şıkkıdır. Alternatif akım yönü ve şiddetin sürekli değişen akımdır. Alternatif akım devre elemanlarında bobinin ve kondansatörün devreye kattığı direnç değerlerine sırasıyla indüktif reaktans ve kapasitif reaktans denir. İndüktif reaktans ve kapasitif reaktans değerleri alternatif akım kaynağının frekansının değişmesi ile değişir. Direnç, bobin ve kondansatörle kurulan alternatif akım devrelerinde kaynağın maksimum gerilimi sabit kalacak şekilde kaynağın frekansı arttırılıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Şimdi kaynağın maksimum gerilimi sabit kalacak şekilde frekans arttırıldığında kondansatörün kapasitansı azalır. Bu yüzden cevabımız C şıkkı, kondansatörün kapasitif reaktans değeri artar olacaktır. Transformatörler alternatif gerilimi arttırıp azaltan devre elemanlarıdır. Şekildeki transformatörlerin girişine şekildeki gibi V gerilimin üreteç bağlanıyor. Transformatörün çıkışına bağlanan lamba ışık vermediği görülüyor. Lambanın ışık vermemesinin asıl sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Transformatörler alternatif akımla çalışır. Doğru gerilim kaynağına bağlandığında çalışmayacağı için buradaki lamba yanmayacaktır. Cevabımız E şıkkıdır.